Derviş mürşidinden neyi öğrenmelidir?
Neyi öğrenmelidir?
Derviş mürşidinden kulluğu öğrenmelidir. Allah'a abd olmayı öğrenmelidir. Sadece öğrenmiyor. Bir de Allah'a abd olmayı evet, talim etmesi gerekir. Talim etmeyi öğrenmelidir. Öğrenmek başka şey, talim etmek başka şey. Mürşidiyle beraber aynı zamanda onu talim eder. Kulluğu talim eder. Onu tadar, onu yaşar. Birebir. Allah'ın isimlerini onun üzerinde görür, tanır, anlar. Buna beraber onun gönlünden o isimlerin nurunu alır. Onun gönlünden alır. Diri olan şeyi diri olandan al alabilir çünkü. Yoksa kitaptan alınmaz. İstediğin kadar kitap oku, o sadece senin bilgini arttırır. Ama eğer bir gönül ehli konuşursa, bir mürşid-i kâmil konuşursa onu gönüle verir. Evet, haliyle verir. O kelimelerin içini doldurup öyle verir. Onun için evet, eğer onu mürşidimizi dinlersek, mürşidimizi dinlediğimizde her neyi dinliyorsak mutlaka o kelimelerin içi söyledikleriyle doludur. Yani Allah'ı sevelim dediğinde o kelimelerin içi evet, sevgi dolu, aşk dolu, muhabbet doludur. Allah'a teslim olalım dediğinde kendi teslimiyetini kelimenin içine koyup öyle vermiştir. Yoksa herkes hadi birbirimizi sevelim diyor ama bir türlü olmuyor. Niye? İçi boş da ondan. Fayda vermiyor, diriltmiyor. Yani kelimeler diriltmiyor. Kelimeler diri olmadığı için diriltmiyor. Evet, insan kelimelerle diriliyor çünkü. Evet, mürşidinden kulluğu öğrenir. Mürşidinden acziyetini öğrenir. Rabbinin azametini öğrenir. Rabbine boyun bükmeyi öğrenir. Rabbine teslim olmayı öğrenir. Evet, mürşidinden Allah'a aşıklığı öğrenir. Bununla beraber o aşkı, muhabbeti sadece öğrenmez, bir de onu tadar ve yaşar. Dünyanın küçüklüğünü, ahiretin büyüklüğünü, dünyanın faniliğini, ahiretin bakiliğini anlar. Evet, bütün Allah'ın iman edin dediklerini anlar, öğrenir ve bunu buna iman eder, bunu yaşar, bunu tadar. Kısaca onunla yeniden doğar, hayata yeniden başlar. Ona sorulsa, Evet, önceki hayatını yok sayar. Yaşanmamış gibi görür ve sayar. Kim gibi? Elbette ki sahabe gibi. Nasıl ki sahabe Resulullah Efendimiz'e iman etmeden önceki hayatlarını saymadıysa, onu yok mesabesinde saydılarsa, evet, bir mürşid-i kamile tabi olan da önceki hayatını yok mesabesinde sayar, yaşanmamış gibi. Çünkü Allah ile beraber olmadığından dolayı, o Allah'ın aşkını, muhabbetini, sevgisini tatmadığından dolayı o hayatı yok sayar. Evet.